Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bu soruyu anket yapmıştık. Çözülsün mü çözülmesin mi diye. Anket sonucunda çözülsün çıkıldı. Çözülmesin diyen arkadaşlar da zaten verdikleri cevaplarda da yanlış verenler de vardı. Onlar için de aslında çözmek istiyorum. Aslında soru ilk gördüğünde korkunç gibi bir düşünülebilir. Soru Aydın Yayınları'na ait ayrıca. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi bize şekilde aslında çok karman çorman gibi bir şey asıyor. Aslında biz biliyoruz ki, bakın arkadaşlar. Şimdi ne yapmış? Hareket eden elektronlardır değil mi? Bakın elektron yukarı doğru bir hareketi var. Gördüğünüz üzere değil mi arkadaşlar? Elektron yukarı doğru çıkmış. Bakın buradan başlamış. Y ekseninde bakın böyle düşündüğünüz zaman yukarı doğru bir hareket var. Hani şeklin bir önemi yok. Şimdi şekil böyle olunca yukarı doğru çıkıyorsa biz biliyoruz ki elektron eksi olduğu için artı doğru kutba doğru gidiyor. Değil mi? Şu tarafta eksi kutup. Biz biliyoruz ki elektron yukarı doğruysa elektrik alanı yönü ne tarafıdır arkadaşlar? Tam tersi tarafadır. Yani aşağı doğrudur. Cevabımız A seçeneği. Dinlediğiniz için